Merhaba, spor dünyasından öne çıkan gelişmeleri aktaracağız. Galatasaray Şampiyonluk Kupası'na pazar günü kavuşacak. Sarı Kırmızılıların iki günlük kutlama programının detayları da belli oldu. Yeni Kapı miting alanındaki etkinlikler yarın saat on beşte başlayacak. Sarı Kırmızılı futbol severler taraftar alanındaki etkinliklerde D J performanslarıyla renkli bir gün geçirecek. Galatasaray'ın İzmir'de Göztepe'ye konuk olacağı maç saat on dokuzda. Taraftarlar bu mücadeleyi de Yenikapı'da birlikte izleyecek. Şampiyon takımın katılacağı büyük kutlama ise pazar günü saat on ikide taraftar alanları, on beşte ana etkinlik alanı açılacak. Futbol takımı ise Galatasaray Lisesi'nden yola çıkacak. Kısa bir boğaz turuyla Galatasaray Adası'na dönülecek. Ardından kafile Yenikapı'da taraftarla buluşacak. Gösterilerden sonra Şampiyonluk Kupası törenle Sarı Kırmızılılara verilecek. Yenikapı'daki etkinliklere yaklaşık iki milyon taraftarın katılması bekleniyor. Eylül ayında olağanüstü genel kurul kararı alan Fenerbahçe'de kritik bir buluşma gerçekleşti. Başkan Ali Koç, eski başkan Aziz Yıldırım'ı ziyaret etti. Sarı lacivertlilerden yapılan açıklamada Başkan Ali Koç'la Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu bir gün önceki başkan bir önceki başkan Aziz Yıldırım'a nezaket ziyaretinde bulunmuşlardır. Ziyaret sabah saatlerinde son derece samimi bir ortamda gerçekleşmiş, bugüne ve yarına dair kapsamlı değerlendirmeler yapılmıştır. Gündeme dair karşılıklı fikirlerin istişaresi adına önümüzdeki günlerde yeniden bir araya gelme temennisiyle görüşme sona ermiştir ifadeleri yer aldı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geçtiğimiz hafta Eylül ayında olağanüstü kongre kararı aldıklarını duyurmuştu. Real Madrid'de beklenen ayrılık resmen açıklandı. Carlo Ancelotti İspanyol devinin başındaki son maçına yarın çıkacak. Real Madrid sezonun son karşılaşmasında Real Sociedad'ı ağırlayacak. Bu maçta Ancelotti için veda töreni düzenlenecek. Real Madrid'de teknik direktörlük görevine Xabi Alonso'nun getirilmesi bekleniyor. Bu sezon La Liga'da şampiyonluğu Barcelona'ya kaptıran Eflatun Beyazlılar Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde de Arsenal'a elendi. Carlo Ancelotti'nin Real Madrid'deki ikinci dönemi dört sezon sürdü. İspanyol devi bu süreçte ikişer La Liga, Şampiyonlar Ligi ve UEFA Süper Kupa şampiyonluğu kazandı. Euroleague'de Avrupa dışında düzenlenen ilk Final Four bugün başlıyor. Fenerbahçe Beko saat on sekizde Panathinaikos'la finale kalmak için Abu Dhabi'de mücadele edecek.
Fenerbahçe Euroleague finali için parkeye çıkıyor. Sarı lacivertliler saat on sekizde Ergin Ataman'ın çalıştırdığı Panathinaikos'la karşılaşacak. Jasikevicius'un öğrencileri bu sezon Yunan ekibine karşı çıktığı iki maçı da kaybetti. Fenerbahçe Beko baş antrenörü karşılaşma öncesi umutlu konuştu.
It's just forty minutes. Uh, we didn't play good uh, in Berlin.
Umarım bu kez bizim için daha farklı bir Final Four olur. Maça geçen yılki yarı final gibi başlamamalıyız. Bu sezonki hikayemiz daha farklı şeyler yapabileceğimizi gösteriyor. Ciddi sakatlıklara rağmen bir takım olmayı başardık. Sezon içerisinde yaşadığımız dönüşüm bana umut veriyor.
Panathinaikos baş antrenörü Ergin Ataman ise kendisine ve takımına güveniyor.
E, tabii ki şampiyon olmaya çalışacağız ama yani bunun bir back to back olup tarihe geçecek olması şu anda beni çok fazla ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren bugün itibariyle yarı final maçını kazanıp ondan sonra da final maçında e, şampiyon olmaya çalışmak. Yani esas şu andaki tek hedefim yarı final maçı.
Diğer eşleşmede ise Olympiakos'la Monaco saat yirmi birde karşılaşacak. Kazanan takımlar pazar günkü büyük finalde Euroleague şampiyonluğu için parkeye çıkacak. Formula birde sıradaki durak ikonik Monaco Grand Prix'si. Sezonun sekizinci etabında gözler şampiyonluk adaylarının yanı sıra ev sahibi Charles Leclerc'in üzerinde olacak. Monaco Grand Prix'sinde sıralama turları yarın saat on yedide, yarışsa pazar saat on altıda başlayacak. Geride kalan yedi yarışta Oscar Piastri'nin dört, Max Verstappen'in iki, Lando Norris'in bir yarış galibiyeti var. Sürücüler klasmanında ilk üç sırada da bu isimler var. Piastri yüz kırk altı, Norris yüz otuz üç, Verstappen yüz yirmi dört puanda. Geçen sezon ülkesindeki bu ikonik yarışı kazanmayı başaran Monakolu Charles Leclerc ise sürü-, sürücüler klasmanında beşinci sırada yer alıyor. Şimdilik spor bültenini noktalayacağız. Bu haberleri ve daha fazlasını N T V spor nokta net ve N T V Spor'un sosyal medya hesaplarında bulabilirsiniz. Hoşça kalın.